Birlikte Minecraft'ta EjderCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Like, abone bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Bir dakika, video kaydı şey oldu. O zaman ben gideceğim tekrar. Merhaba arkadaşlar, benim Merve. Birlikte Minecraft'ta EjderCraft'ta kalalım. Kardeşim geldi. Çat kapı. Ya üç bir ağlama ya, bir ağlama ya, bir ağlama ya, bir ağlama. Şu an diyor ama şaka yaptım, koltuğa topu vuruyor. Ee, çat kapı geldiği için şey oldu. Hmm. Giriş yazı kaldı, o zaman ben tekrar şey. Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Birlikte Minecraft EjderCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam set çekeyim. Videoyu geçmeden önce like etmeyi, filmler hepsini beni çok mutlu edersiniz. Hazırsanız başlayalım. Ne yapacaktık? Evet, ne yapacaktık? Direkt başladım ben bu arada videoya. Şöyle benim balta kırılmış değil mi? Bir önceki bölüm oduncu oldum diye bir video yapmıştım. Onu gece yapmıştım. Buradaki odunların hepsini kıracağız ve şey yapacağız. Ne yapacağız? Nereden bileyim ben ne yapacağım? Buraya çekmiştim ben. O yüzden şuraya tekrar açacağım. <laughs> Çektiğim için tekrar çektim. Ama işte çıkıyorum ben. Ben öyle bir insanım. Ya bir git. Şöyle yazalım. Spam point. Tabii ki öyle yazacağım. Ben çarpı yazacağım. Şöyle. Spam. Spam. Point. Point değil, point. Eski hilecilerden kim kaldı? Tablet sürdüm yanlış. Gidip taş kıralım. Eski taş. Çöl kırmayalım, taş kıralım. Ya hay benim ağzıma. Ya ciyam. Şanslı bir ya benim şansım. Mesela de aynı böyle bin beş yüz tane kutu açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Aksesuardan başka. Kafanı kıramam. Kafanı kıramam. Oyunum dondu. Ya öleceğim ya. Ben taş almaya geldim. Belamı buldum. La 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 loli. Ah i ah i i i. Kıralım taşları.
Şimdi aklıma şöyle bir soru takıldı. Filmlerde güldüğümüz şeyler gerçekte olsa acaba ne olurdu? Çok saçma şeyler olur. Değil mi? Değil mi? Hak veriyorsanız bir like. Ya şimdi ben like atmaya zorlamıyorum. Sadece like istiyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz atabilirsiniz. Beğenmediyseniz atmayın. Umurumda değil. Ben umurumda da şey. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz yani. Like'larınız sadece beni destekliyor. Bana moral veriyor. Sadece daha fazla daha güzel videolar çekmemi sağlıyor. Moral veriyor dediğim gibi bana. Çok önemli. Tabii sizin düşünceniz de benim için çok önemli. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Hiçbir şekilde zorlama yok bunda. Ben de böyle saçma sapan şeyler bulup bir <laughs> video boyunca bunlardan konuşuyorum ama neyse. Bir kill çekeyim ben. İşte şimdi bazıları zor like istiyor gibi yapıyor ama ben de öyle yapıyorum ama gerçekten zorla like istemiyorum. Sizin isteğinize bağlı. Crafting tableme tab, tablet mi? Ben şimdi harekete bak, bunu kimse yapamaz. <laughs> Hareket buydu. Odun var. Eski odunculardan ben varım. <laughs> Hemen bir sopa yapalım. Sonra bir balta daha yapalım. Hatta iki balta yapalım. Çünkü balta bizim çok işe yarayacak. Balta bize çok lazım olacak. Odun. Küreye de ihtiyacım olacak hatta. Şu odunları, ağaçları kırayım. Müzik ya çok korkutuyor bu müzik beni. Siz de korkutuyor mu arkadaşlar? Bu arada ben Minecraft'ın ekşi sürü, ek, ekşi sürümünü, eski sürümünü oynuyorum galiba. Bilmiyorum ne sürümü çıktı mı? bin on altıdayım ben. Burak, benim videomu izliyorsan sen bilirsin. Minecraft'ın yeni sürümü çıktı mı? Yoruma yaz, yoruma yaz. Bilirsin sen ya. Şu fidanları falan alıyorum. İleride işimize yarayabilir. Alamayayım yani fidanları falan <laughs> alamayayım. Sandığa ihtiyacımız var. Çıkılara ihtiyacımız var bence.
Toprağa ihtiyacımız olmayacak gibi geliyor. O yüzden toprağı atıyorum ben. İhtiyacımız olursa da alırım. Bak şurada çok boş alan varmış ama neyse. Dağ başı bu çok güzel. Hep dağ başında bir evim olsun istemişimdir. Neyse duygusuyla bağlamadan kırmaya devam edelim odunları. Yapraklar da kendiliğinden dökülse iyi olur. Bu odunlarla da bahçe yapabilirim. Çit falan yapabilirim. Çit yapacağım. Bahçe yaparım. Enes Batur'un Minecraft videosunu izlediyseniz öyle bir şey var aklımda. Onun gibi yapacağım. Minecraft videolarında bir ev yapmıştı ya, onun gibi bir şey var aklımda. Yapabilirsem yapacağım. Ben bir kere Enes Batur'un evinin aynısını yapmıştım. Hatta daha büyük galiba. Bayağı bir güzel olmuştu. Şimdi yapacağım işte onu. Benzetmeye çalışacağım. Eskiden de yani. İzlediyseniz bilirsiniz. Neyse. Aklıma Creeper şarkısı takıldı da onu söyledim. Şimdi şöyle ben yeri meşe odundan yapacağım. O yüzden şöyle yapacağım büyüklükte şöyle bir yer çekeyim ben. Şuradan şöyle bir şey olsa, yine olsa, şuradan da şöyle böyle olsa, şöyle olsa, böyle şöyle çekelim. Bunun için de alırım, sorun yok onda. Videonun başlığı geri mükemmel evim olur bence. Mükemmel de olmayabilir yani, bilmiyorum. İşte merdivene de ihtiyacım olacak. Daha ev nasıl olsa dağdan ev çıkarken öyle mi ineceğim? Böyle ayakla mı çıkacağım? Merdiven alırım. Şöyle. Aklımda çok büyük bir şey vardı ama o kadar da abartmaya gerek yok. Kürek bayağı işime yarar bu arada.
Tarla da yaparım, bahçe. Bahçe yapmam belki ama böyle merdivenle kapının olduğu yere, kapının önüne hemen şey yapabilirim ben. Kapının olduğu yere hemen önüne kapının şey yapabilirim. Tarla yapabilirim. Oyunum dondu. Çok olmuş oha. Ben daha evin temelini atıyorum. Tavukçu şehir. Tavukçu. Kış, kış. Mau, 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 ben gideyim mau. Ya bir git. Başka çare bırakmamıştın. Kusura bakma ama. Ya ben tam set daha çekeyim mi? Çekmeyeyim mi? Çekeyim mi? Hı, çekeyim mi? Çekmeyeyim. Yatağım var. Ya onunla niye koydum ya ben, ben, ben beceriksizim ben. Buraya pek yatarak ya, yaratık yaratık pek yaratık da gelmez diye düşünüyorum. Ya gece işte. Bu oyun da ayrı bir gıcık. Ya gece oldu, gece gece. Kafam ağrıyor artık sinirden. Şu oyunlar beni çok sinir ediyor. Tavuk bak yine gelmişsin. Çekil. Fena olur ha. He, tehdit ettim, ne olacak? Bir şey olacak. Aman bir şey de söylemesem öleceğim. Siz sanki bilmiyorsunuz benim dediğimi. Oyun konuşulmuş. Ya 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 orayı bastırma. Ba- bastırma mı? Ya oyun donup duruyor ya. Evet, iş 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 iş. Nesini anlamıyorsunuz iş. Kızdırmayın beni. Dün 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 dün. Neyse boş verin. O müziği boş verin. Tabi size geliyorsa sesi. Kardeşim misal dinliyor.
Gerçekten sıkıcı yolda yürüyoruz ya. Sıkıcı yolda yürüyoruz. Çok sıkıcı bir yolda yürüyoruz. Dünyanın en sıkıcı yolu. Bu ne? Anlamıyorum. Tarihi eser mi yapacağım? Bu dünyada silinip gideceğiz nasıl olacak? Dur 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 dur. Korkmaya başladım ama ben onları yapmadım. Ah tavuğ. Çok fena olacak tavuğ. Sıkıcı sıkıcı sıkıcı. Ben niye toprakları attım ki? Akılsız kafam. Şimdi şey tavuğu aşağıda senin kankin var ya. Zaten buradaydı. Aşağıda senin kankin var. Git onunla oyna. Burada durma. Burada evet ölürsün var. Şşt, tabletin üstüne toz gelmiş. Tabletinde toz istemiyorum. Kırayım geliyor. Arkadaşlar tablet uyarı verdi. Wi-Fi kapatıldı dedi. Cihazınızda çok fazla yer var dedi. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Ben şey yapacağım. Yüklenmiş videoları sileyim. Yoksa tableti kalıcı hasar veya çökme gibi şeyler olabilir. Kötü şeyler olabilir. O yüzden ben şu an videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Brawl Craft Go'yla kalın.